PlayStation Türkiye'den herkese selamlar arkadaşlar, ben Özcan. Indie Kulübü'nün yeni bölümünde The Artful Escape oyununa bakıyoruz. The Artful Escape sanatsal öğesi ağırlıkta olan bir oyun arkadaşlar. Ee, Annapurna Interactive'in yirmi beş Ocak iki bin yirmi iki tarihinde hem P S beş hem de P S dört için yayınladığı, e, bir aksiyon platform macera oyunu diyebiliriz. Ama daha çok, e, macera öğesi ön planda. The Artful Escape'in hikayesine bakacak olursak, e, Francis Vendetti isimli bir, e, genç müzisyeni yönetiyoruz. Amcasının gölgesinde kalmış Johnson Vendetti isimli bir, e, folk müziği efsanesi var. E, vefat etmiş ve efsanevi bir albümüm var, e, bu amcasının ve çok büyük bir müzisyen gerçekten. Herkes ona böyle büyük bir hayranlık duyuyor ve amcasının gölgesinde kalmış. Herkes de amcası gibi olmasını bekliyor Francis'den. Tabii ki bu da onun üzerine bir sorumluluk, bir yük bindiriyor. Ama diyor, e, ben folk müziği sanatçısı olmak istemiyorum. Aslında içten içe bunu, e, söylüyor kendine ve kendi kişiliğini, kendi kimliğini bulmaya çalışıyor. İşte oyunun, e, pek çok felsefi alt metni var arkadaşlar. O zaten çok hoşuma gitti. İşte insan ilişkileri, hayran ilişkileri, ünlü olma, şan, şöhret nedir, e, medya nedir, medyanın rolü nedir, e, insanlar arası ilişkiler, e, sonra, e, kendini bulma demiştim, kendini bulma çabası, başkaları için yaşamama, sadece kendini düşünme gibi, e, pek çok felsefi alt metni, tabii ölüm, hayat nedir, arkadaşlık nedir, dostluk nedir gibi pek çok böyle felsefi alt metni var. Gameplay olarak öyle çok yoğun bir oyun sizi beklemiyor. Yani çok yoğun bir, e, gameplay mekaniği yok. Oynanış olarak daha basit bir mekaniği var. E, müzik anahtarı denen L bir, R bir, üçgen, kare ve yuvarlaktan oluşan müzik anahtarı denen tuşlar var. Onunla böyle çeşitli zamanlarda çeşitli yaratıklarla, böyle boss diyebileceğimiz yaratıklarla düellolar yapıyorsunuz. Müzik düelloları, e, yapıyorsunuz. E, atışmalar yapıyorsunuz karşılıklı. İşte L bire bas, sonra R bire bas, üçgen kareye bas. E, zamanında basmaya çalışıyorsun. O sırayla basmaya çalışıyorsun. Ama harika, e, notalar, harika gitar sololar sizi bekliyor oyunda. Bu açıdan gerçekten özellikle müzik severler için çok tatlı bir oyun olmuş. Zaten, e, şunu söylemek istiyorum. Bir oyunda görüp görebileceğiniz en garip manzaralar, en renkli, e, atmosferler ve müzik tınıları gerçekten çok güzel. Gitar sololara bayıldım. O L bir, R bir, üçgen, kare, yuvarlakla yaptığımız gitar sololar enfes. Tabii normal zamanlarda genellikle kare tuşuyla yapıyoruz bu, e, gitar soloları. Ama özellikle, e, böyle, e, macera, e, platform oyunları sevenler ve müzikle ilgile-, ilgilenen arkadaşlar bu oyuna, e, bayılacaktır diye düşünüyorum. The Artful Escape bu açıdan özellikle müzik severleri hedefine alıyor. Tabii ana karakterimiz Francis'in bu, e, galaksiler arası yolculuğunda, bu renkli yolculuğunda ya oyunda öyle bir an var ki arkadaşlar, E, oyun böyle ağır açılıyor. İşte bir kasabamız var bizim, yaşadığımız bir mekan var. Oraya gidiyorsun, insanlarla tanışıyorsun ki tanışıp konuşmak önemli.
Perhaps a bit.
Bazı diyalog ağaçları var. Diyalog ağaçları demeyeyim de diyalog seçimleri var.
Got a lot of new material. Probably an album for us.
Hangisini seçerseniz ona göre diyalog şekilleniyor tabii ki.
I think when Goldie beat those bites, I might catch a glimpse of my old friend.
Ha, çok büyük bir yol ayrımı, çok büyük bir değişiklik var mı? Yok. Ama o insanlarla konuşmak, amcamız kim öğrenmek, babamız kim, e, ailemiz nasıl bir aileydi, bizim geçmişimiz neydi?
You'll believe it's nineteen fifty-five. You look like her, you know.
Bunları öğrenmek için böyle küçük ipuçları veriyor insanlar.
Uh-oh.
O açıdan da konuşmanızı tavsiye ediyorum o kasabada gezerek.
No, Goldie.
Daha sonra oyun böyle biraz ağır açılıyor ama daha sonrasında e, bambaşka bir boyuta bürünüyor. Gerçekten boyut kelimesini neden özellikle seçiyorum? Çünkü bambaşka boyutlara geçiyor oyun. Boyutlar arası yolculuklar yapıyorsunuz. Daha doğrusu e, galaksiler arası yolculuklar yapıyorsunuz. O renk cümbüşü, o müziklerin güzelliği, her gezegende böyle farklı yaratıklar, farklı e, müzik tınıları ve sizin o kareyle ona eşlik etmeniz, o bir daha söyleyeceğim o harika gitar sololar ve kendini bulma çabası, kendini bulma yolculuğu çok klasik olacak ama gerçekten oyunun özü, e, ö, e, temel felsefesi bu yani. Kendini bulma e, yolculuğu aslında. Tabii bu kendimizi bulma yolculuğunda bize bir e, kız yardım ediyor. E, başka bir şarkıcı var, e, bir abimiz var, o yardım ediyor. Şimdi spoiler olmasın diye hem o ileriki sahnelerden bölümler koymayacağım, hem de tabii ki hikayenin gidişatı hakkında bilgi vermeyeceğim ki e, spoiler vermeyeyim, tadınız kaçmasın sevgili arkadaşlar. Ama şunu söyleyebilirim. Özellikle böyle e, farklı yolculuklar, e, değişik e, oyun deneyimleri arayan böyle küçük bağımsız yapımları seven oyuncular gerçekten The Artful Escape'i kaçırmasın. Oyunda ayrıca görebileceğiniz gibi Türkçe altyazı seçeneği de mevcut arkadaşlar.
You're playing my... What is your name?
Oyunu Türkçe altyazıyla oynayıp hikayede tamamıyla hakim de olabilirsiniz.
They call me Floyd. I got a favor to ask you, Floyd.
yirmi beş Ocak'ta Türkçe altyazılı olarak Annapurna Interactive tarafından hem P S beş hem de P S dört için yayınlanan The Artful Escape'in E, hikayesiyle ilgili söyleyeceklerim tabii ki bu kadar.
You want to lend me a hand? Don't guess, Floyd. I do. Whoa. Wait, what? What happened to my suit?
Tabii spoiler vermemek adına daha fazla bir şeyler söylemek istemiyorum. Ha, şunu da söylemek isterim ayrıca. E, oyunda e, Francis'in kılık kıyafetini belli bir noktadan sonra kılık kıyafetini de değiştirebiliyoruz. Böyle görebileceğiniz gibi benim e, karakterim çok renkli oldu mesela. Böyle gitarı filan, saçını filan çok güzel renklendirdim. Mavilere bürüdüm e, benim e, Francis'i. Tabii oyunda kendi isminizi de belirleyebiliyorsunuz. Hangi gezegende, e, gezegenden olduğunuzu soruyorlar size bir noktada. Onu da belirleyebiliyorsunuz. İşte böyle yedi sekiz tane yanlış hatırlamıyorsam gezegen var. Her birinde kendine özgü çok matrak tanımları var. Hangi gezegenden olduğunuzu, e, isminizin ne olduğunu ve amacınızın ne olduğunu, e, ne yapmaya çalıştığınızı oyun size bazı seçenekler sunuyor. Onlardan seçebiliyorsunuz. Benim adım mesela orada e, Zarif Ozoz olarak e, geçiyor. Ben Zarif Ozoz olarak tercih ettim. Tabii ki burada tercih sizin. Oyunlarda böyle özelleştirme, karakteri değiştirme, e, daha doğrusu rengini, kıyafetini değiştirmeyi sevenler için de tabii ki bu güzel bir haber oluyor. E, böyle ayakkabısından kılık kıyafetine, bütün montuna, saçına, gözlüklerine kadar, çizmelerine kadar her şeyini değiştirebiliyorsunuz.
They worship me. I do that too.
Hatta gitarını da değiştirebiliyorsunuz gördüğünüz gibi.
Got eyes on lightning. Can you get through here?
Bayağı renkli, çılgın bir Rock yıldızı yaptım ben karakterime mesela. Evet, The Artful Escape böyle bir oyun arkadaşlar. yirmi beş Ocak'ta Türkçe altyazı seçeneğiyle beraber hem P S beş hem de P S dört için beğenimize sunuldu. Güzel bir indie, güzel bir bağımsız yapım. E, oynamayanlara da gerçekten tavsiye ediyorum. Farklı bir deneyim arıyorsanız, e, gameplay ağırlıklı değil dediğim gibi. Gameplay ağırlıklı o gunplay oyunlardan, e, biraz farklı bir deneyim arıyorsanız gerçekten bakmanızı tavsiye ediyorum.
Welcome to Star Gordon's, the trip of a lifetime. Keep your limbs inside the cart at all times.
dört beş saatliğine sizi gerçekten güzel bir gameplay, güzel bir deneyim daha doğrusu bekliyor.
Just skate to power your journey.
İşte hayatın anlamı, ölüm nedir, kendi kişiliği nedir, dediğim gibi pek çok felsefi alt metni var bir daha tekrarlamak gerekirse. Böyle verdiği mesajlar açısından gerçekten hoş bir oyun olmuş. Kendini bul diyor. Ee, farklı, ha şunu da söyleyeyim. O mesaj da hoşuma gitti mesela. Farklılıklara karşı toplum bakış açısı nasıldır? Toplum farklı olan bireyleri nasıl görür? Ee, kendileri gibi olmayanları toplum nasıl dışlar? Neler söyler? Daha önce size hayranken neler, e, değişebilir? Hani bir ünlü bir insanın yaşadığı zorluklar nelerdir? Medyanın rolü nedir? Gibi böyle pek çok, e, soru aklınıza beliriyor. Pek çok felsefi göndermesi var oyunun, e, alt metinlerinde. Gerçekten bu açıdan da beklemediğim kadar çok soruyla karşılaştım ve kendimi böyle bir gerçekten düşünürken buldum yani. Hani hayat nedir, ölüm nedir, arkadaşlık, şan şöhret nedir, ee, işte medyanın rolü nedir gibi. Bir de iletişimci olduğum için tabii ki bu sorular beni daha da çok cezbetti. Evet arkadaşlar, böylece yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim artık. Ben de bu videoda size oyunun nasıl bir oyun olduğunu anlatmaya çalıştım. Kendinizi bulma yolculuğunda hepinize de, e, gerçekten kolaylıklar diliyorum. E, hayat kolay değil, zor, hepimiz için zor. E, umarım herkes kendi yolculuğunda kendini istediği şekilde bulabilir, e, istediği hayatı da yaşayabilir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
You crash and you burn. And if it don't work out.